Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Hançer'le beraber şöyle akşam serinliğinde güzel bir doğa gezisi yapalım dedim. Şimdi bugün biraz saat gecikti arkadaşlar. Dört gözlü mağaralar dediğim yer bu tarafta. Bir de o dört gözlü mağaralara çıkmak için merdiven olması lazım. Yaklaşık 1,5 katlı bir ev veya belki iki katlı ev kadar yüksekliği var. O yüzden oraya çıkmak için ufak bir merdiven lazım. Öyle yerlerimizi gezeceğiz inşallah. Şimdilik şuralarda bir gezinti yapalım. Belki bir tavşana, belki bir domuza, belki bir tilkiye, belki bir kurda denk gelebiliriz. Bu arada biraz önce bir dayıyla karşılaştım. Gece 3 sıralarında, saatlerinde bak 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 bak. Ya oğlum. Gece 3 sıralarında burada aşağıda bal yapan abilerimiz var. Arı kovanları var. Ayının geldiğini söylediler arkadaşlar. Şimdi neyi saydım ben size? Domuz, tilki, tavşan ve kurt. <laughs> Ayıya denk gelmeyek abi. <laughs> Bunlar olsun da ayıya denk gelmeyek. Sıkıntı. Vallahi. Şimdi biraz yolumuz var. Burada kapatayım arkadaşlar, yukarıda açalım. Şuradan şuraya çıkmak bile insanı yordu. Bakın aşağı Pınar'dan, benim motordan baz alın arkadaşlar. Yüksek. Yaşlanıyor mu ne oluyor? <laughs> Hançer hiç elimden tutmuyorsun Hançer. Ben seni küçükken kucağımda götürüyordum Hançer. <laughs> Babaya hürmet bu mu lan dürzü? <laughs> Evet. Şöyle. Geze geze gidelim arkadaşlar. Ama burada bir Galiba doğal. Böyle bir yerler var arkadaşlar da. Şurada. Burası da bu kadar gidiyor. Şuna bakar mısınız ya? Doğanın güzelliği, vallahi seviyorum abi. Böyle yerlerde gezmeyi seviyorum ya. Vallahi bak. Bu arada fazla kene de göremiyorum arkadaşlar. Keneler zamanı geçti herhalde. Bayağı azaldı. Yani hiç yok desek yeridir. Bir tek sıkıntımız ayaklarımıza otlar batıyor. Onları uğraştırıyor. Bak şu orada güzel bir yer var. Bugün isterseniz orayı keşfedelim, gezelim. Tam şu arayı. Ekranın tam ortası arkadaşlar. Buraları bir gezelim. Ne var ne yok. Bakalım. Aferin benim oğluma. Önden git. Tehlike var mı yok mu? Bana söyle. <laughs> Ben arkandayım. <laughs> Evet. O aşağıdan gösterdiğim yere geldik arkadaşlar. Bir bakacağız nasıl bir yermiş. Bakın burada domuzlar yatmışlar arkadaşlar. Bakın. Buralarda domuzlar yatmışlar. Hançer. Hançer uçtu o tarafa. Arkadaşlar. Burası şöyle bir yer. Çok garip garip. Vallahi bana öyle geliyor arkadaşlar. Ben sevdiğim için mi bilmiyorum ama bana çok garip geliyor böyle yerler. Bakın bu kayaların altlarında serin oluyor diye buralarda yatmışlar arkadaşlar. Oo bak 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 bak. Tam burası gidiyor resmen içeriye doğru. Vallahi. Tamam, buralar tüm domuzların yattıkları yerler arkadaşlar. Buralarda yatmışlar. Belli oluyor yani. Hatta şöyle bir güneş tarafını alayım. Gördünüz mü? Buralarda yatmışlar.
Çok esrarengiz, çok güzel yerler arkadaşlar. Vallahi bak. Bakın toprağın eğiliminden anlarsınız arkadaşlar. Bak normalde burası böyle yatay olması lazım. Düzlenmiş ve buralarda yatırmış arkadaşlar. Hatta şurası da taze. Bakın. Burası yeni yapılmış arkadaşlar. Dürzü nereye gitti bu dürzü? Şöylece. Sanki şurada da güzel bir yer var. Bir de oraya bakalım. Videoyu fazla kesmek istemiyorum arkadaşlar. Sizler de benimle beraber gezinti yapın diye. Burası iki kayanın arasıymış. Vay be. Vay be. Vay. Hançer nereye gittin hançer? Hançer hiç ortada yok. Vallahi cesaret işte anlatılmaz. Yaşıyoruz. Bu cesaret. Evet, şimdi hançere doğru gidelim bakalım. O değil de ben hançerin geçtiği yerlerden nasıl geçeceğim? Bakın burada da bir yatak var arkadaşlar. Domuz yatağı. Aa, şurasının manzarasına bakar mısınız? Çok farklı. Hançer şu aradan geçti. Biz de şöyle yapalım. Hançer neredesin hançer? Dürzü hançer. Hançerin olduğu yere gitmek de şuralara bakalım arkadaşlar. Allah Allah. Ne güzel duruyor lan. Vay be. Hançer, hançer, hançer. Gel, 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 gel. Ya, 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 ya. Bu dürzü normalde gelmesi lazım da bunda bir şeyler var. Bir bakalım şöyle. Bir o tarafa gidiyor, bir o tarafa gidiyor. Ha burada bak. Ya bizi şeye götürmeye çalışıyor. Çöplüğe götürmeye çalışıyor. Ana bakın size ne göstereceğim. Bak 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 bak. Allah Allah. Şuna bak.
Çok garip şeyler ya böyle. Vallahi. Ya dürzü sana çağırıyor lan. Aha başıma bir şey gelse ne olacağına orada yanıma gelmiyorsun. Zibidi. He? Zibidi seni. Bakın arkadaşlar. Ayak izlerine bakın. Aha. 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 Şeylere bak. Kekliklere bakın arkadaşlar maşallah. Aferin benim aslanlarıma. Ha, keneleri avlıyorlar bakın, bakın bir yandan çıkıyorlar arkadaşlar. Yavruları da var. Ay maşallah, ay maşallah. Vallahi inşallah avcılarımıza buradan sesleniyorum. Vallahi duyarlı olalım arkadaşlar. Bu sene yani zamanı geçti evet ama bu sene keneden dolayı hiç rahat edemedik. Avcı arkadaşlarımıza, abilerimize, kardeşlerimize rica ediyorum. Biraz daha duyarlı olalım av konusunda. Gerçekten insanlarımızın arazide gezmesi sıkıntı oluyor. Ha, bir de buradan görüntüsü var. Şöylece. Allah Allah. Vallahi mükemmel. Hançer. Dürzü. Hemen kayboluyorsun ortadan. Vallahi bak. Bu dürzü hemen çöplüğe gitmek istiyor. Ben bunu bir vazgeçiremedim. Bu çöplük mevzusu gerçekten kötü arkadaşlar. Vallahi kötü. Arazide gezinti yapamıyoruz. Sürekli çöplük istiyor. Çöplüğe, ilk önce çöplüğe uğrayıp da buraya gelmemiz lazım. Çöplük bakın te orada. Arkadaşlar. Gel bakayım inek gel lan şuradan. Belki şurada yol bulabilirsek, yol iyiyse daha doğrusu tarla. Çöplüğe uğrayak oradan gidelim gel. Gel bakayım gel. Bir dahaki sefere hançeri çöplüğe götürelim. Ondan sonra araziye girelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gel hançer. Gel. Oh. Vallahi seni çağırmaktan ben yoruldum hançer. <laughs> Arazide işte bu yüzden de gezemiyoruz biz. Hançeri alıştırmamız lazım arkadaşlar. Hançer ha şu aradan inek lan. Şurası daha yakın duruyor. Yürü bak.
Hı. Arkadaşlar hançere bakın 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 bakın. Bakın. Yolun orada bakın. Bakın. Zibidi resmen beni üstüne çekiyor. Vay zibidi vay. Vay zibidi vay. Çok uyanık bir hayvan ya. Resmen kurt sizi izliyor ya. Aynı kurt abi. İnanın abartmıyorum yani. Ben yani şu anda resmen bir kurt besliyorum abi. Ciddi ciddi yani. Daha yeni buldum arkadaşlar hançeri. Şurada bindirmem lazım. Gel buraya hançer. Hey! Buraya gel. Gel buraya. Bin arabaya. Gel buraya. Dürzü. Şurada ana yol var. Vallahi sıkıntı yaşarız. Gel. Hançer buraya gel. Gel buraya. Gel. Bin. Buraya. Bin. Bin. Dürzü. Şimdi o tarafta ana yol var arkadaşlar. Orada Allah göstermesin araba maraba uğraştırır bizi. O yüzden neyse bağlamışken direkt eve geçelim arkadaşlar. Çöplüğe şuradan çıkış yok. İyi bir şey değil yollar. Öbür taraftan gittiğimizde de uzağımızda kalacak. Gerek yok bugünlük. Zaten birazdan güneş battım batacağım diyor. Evimize geçelim. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.